Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
MasterChef Türkiye, İngiltere kökenli bir aşçılık yarışmasının Türkiye uyarlamasıdır. İlk olarak iki bin on bir yılında bir sezon boyunca Show T V'de yayınlanmıştır. iki bin on sekiz yılından beri T V sekiz ekranlarında yayınlanmaktadır. Yarışmanın jüri üyeliğini Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu ve Danilo Zanna yapmaktadır. Bu sene yarışma All Star şeklindedir. Bu sene de yarışmada birbirinden iyi isimler yer almaktadır. Biz de yarışmadaki isimlerin ailelerini sizler için araştırdık. Siz de destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Esra Tokelli. MasterChef iki bin yirmide yarışan Esra Tokelli ev hanımıdır. Tokelli geçimini dışarıdan aldığı yemek siparişleriyle sağlamaktadır. kırk bir yaşında olan yarışmacının yirmi dört yaşında bir oğlu bulunmaktadır. Daha önce T V sekiz ekranlarında yayınlanan Yemekteyiz isimli yarışmaya katılmıştır ve birinci olmuştur. Esra Tokelli'nin annesi Hülya Tokelli'dir. Hülya Tokelli geçtiğimiz aylarda vefat etmiştir. Tanya Kilitkayalı bin dokuz yüz doksan dört yılında dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi dokuz yaşındadır. Aşçı ve öğretim görevlisidir. Doğu Akdeniz Üniversitesi Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden mezun olmuştur. Tanya Kilitkayalı çocukluğundan beri annesiyle beraber Kilitkaya köyünde bir aile işletmesi olan Garovelli Kafe ve Bar mutfağında yöresel tatlar hazırlamıştır. Daha önce iki bin yirmi sezonunda yarışmıştır ve başarılı bir performans göstermiştir. Tanya Kilitkayalı ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Babası Alkan Kilitkayalı'dır. Batuhan Bayır aslen Mersinlidir. Çok iyi bir aşçı olan Batuhan Bayır, yarıştığı sezonda dört beş yıldır profesyonel mutfakta çalıştığını söylemiştir. yirmi beş yaşında olan Batuhan, YouTube kanalı ve Instagram hesabında yemek ile ilgili içerikler üretmektedir. Ayrıca iki bin yirmi bir yılında Aşkın Tarifi isimli dizide oynamıştır. Muğla'da dünyaya gelen Batuhan Bayır, su ürünleri mühendisliği mezunudur. Batuhan Bayır yarıştığı dönemde beşinci olmuştur. Annesiyle birlikte Instagram üzerinden videolar çekmektedir. Ailesi İstanbul'da yaşam sürmektedir. Alican Sabunsoy beş Ocak bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Adana'da dünyaya gelmiştir. İlköğrenimini Adana'da tamamlayan Alican Sabunsoy, sonrasında Mersin Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği bölümünde eğitimini sürdürmüştür. Aynı yıllarda Mersin'de bir kafede aşçı olarak çalışmıştır.
İstanbul'da kısa süreli çalışmasının ardından yeniden Adana'ya dönen Alican, bir steakhouse restoranında yönetici şef olarak görev almaktadır. Zeynep İpek isminde bir sevgilisi bulunan Alican Sabunsoy'un ailesi Adana'da yaşam sürmektedir. Bir ablası bulunmaktadır. Yeğeniyle olan fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşmaktadır. Eda Karabulut şu anda otuz altı yaşındadır. İstanbul'da doğmuş ve büyümüş olsa da aslen Sivaslıdır. Evli ve iki çocuk annesidir. Lise mezunu olan yarışmacı mutfakla ilgili yeteneklerini geliştirmek için çeşitli kurslara katılmış ve kendini sürekli olarak yenilemeye çalışmıştır. MasterChef iki bin on dokuz sezonunda yarışmıştır. Sosyal medya hesaplarını da aktif olarak kullanan Eda Karabulut'un Instagram'da üç yüz bine yakın takipçisi bulunmaktadır. Ailesiyle birlikte İstanbul'da yaşam sürmektedir. Sefa Okyay Kılıç bin dokuz yüz doksan altı yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Şu anda yirmi yedi yaşındadır. Ankara ve Antalya'da otellerde aşçılık yapmaktadır. Kore mutfağı eğitimi alan genç aşçı Türkiye'de yapılan çeşitli gastronomi festivalinde ekip koordinatörü olarak görev almış ve diğer birçok kongreye katılmıştır. iki bin on dokuz yılında Gazi Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde tamamlamıştır. Üç çocuklu bir ailenin en küçük çocuğudur. Çağatay Akgül. Çağatay Akgül şu anda yirmi dört yaşındadır ve yarışmaya İstanbul'dan katılmaktadır. Profesyonel şef olarak çalışan Çağatay Akgül, Silivri Selimpaşa İ M K B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi mezunudur. İtalya'da staj yapan Akgül yaklaşık sekiz yıldır aşçılık yapmaktadır. Daha önce birçok sezon MasterChef'e katılmıştır. Annesiyle olan fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşmaktadır. Dilara Başaran bin dokuz yüz doksan yedi yılında Tekirdağ'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi altı yaşındadır. Aslen Tekirdağlıdır. Dilara Başaran Turizm Lisesi'nde okurken staj yapmaya başlamış ve mutfağa olan ilgisini o yıllarda fark etmiştir. MasterChef'in ardından yemek videoları çekmeye başlayan Dilara, bu videoları sosyal mecralarda takipçileriyle paylaşmaktadır. Bir abisi ve bir kız kardeşi bulunan Dilara Başaran'ın ailesi İstanbul'da yaşam sürmektedir. Tahsin Küçük. Yarışmaya Kocaeli'den katılan Tahsin Küçük yirmi beş yaşındadır. Babası sayesinde bu işe erken başladığını söyleyen Tahsin, on üç yaşından beri mutfakla iç içe olduğunu dile getirmiştir. Yunus Emre Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde eğitimini tamamlamış, ardından İstanbul'a gelerek Okan Üniversitesi Gastronomi bölümünde iki bin on dokuz yılında mezun olmuştur. Daha önce T V sekiz ekranlarında yayınlanan Ver Fırını isimli yarışmaya katılmıştır. Bir erkek kardeşi bulunan Tahsin Küçük annesiyle olan fotoğraflarını da sosyal medya hesabından paylaşmaktadır.
Sergen Özen şu anda yirmi yedi yaşındadır. Otelcilik lisesinden mezun olan MasterChef Sergen, dokuz yıldır aşçılık mesleğiyle uğraşmaktadır. Aslen Tekirdağlıdır. Köftecilik üzerine dükkanı olan Sergen Özen, iki bin yirmide yarışmaya katılmış ve ünlenmiştir. iki bin yirmi bir sezonuna damgasını vuran isimlerden biri olan Sergen Özen, MasterChef'in ardından Tekirdağ'da Köfteci Sergen isimli restoranı açmıştır. Ayrıca Instagram hesabında hem kendi fotoğraflarını hem de yarışma videolarını paylaşan Sergen Özen'in yaklaşık beş yüz bin takipçisi bulunmaktadır. Bir erkek kardeşi bulunan Sergen Özen ailesiyle birlikte Tekirdağ'da yaşam sürmektedir. Gamze Tosun, otuz dört yaşındadır. Programa İstanbul'dan katılan yarışmacı yemek yapmayı çok sevdiğini ve meslek kurslarında aşçılık eğitimleri aldığını belirtmiştir. Aynı zamanda MasterChef Gamze, İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Eğitimi Lisans bölümünde eğitimine devam etmektedir. Ev hanımıdır. Evli ve beş çocuk sahibidir. Yemek yapmayı çok sevdiğini belirten Tosun, İ B B'nin meslek kurslarında aşçılık eğitimleri almıştır. Daha önce iki bin yirmi bir sezonunda yarışmış ve başarılı bir performans göstermiştir. Şu anda Instagram hesabından yemek videoları paylaşmaktadır. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.